Tam bir şey demiyorum. Mustafa Kahraman mıydı? Yaman mıydı? Şimdi bir şey diyemem. Dedi ki yedi yüz kırk dört saatte traktör yapılır. Tamam mı? Tamam.
Baksana.
Dişli atıyor, atabilir.
Yemeği bitirdik.
Gittik burada bir ustaya tamir ettirdim ben.
Nokta yapıyoruz biz.
Dedim bak ustaya, bak arkadaş benim köylüme.
Nokta bitirdik.
Bunun fiyat bu.
Allah.
Ciğer dişisi vardır arkada, oraya yağ konur. Ona bak dedim. Her şeysine bak. Bu söküldükten sonra, toplandıktan sonra burası öyle dediğin mi kopazı buluruz dedim. Bak. Ben sana sök. Neresi eksik, neresi bir şeyse sen bana de tamam. Epey oldu. Düz çiftini sürdüm vesaire. Gittim traktörü koydum. Benim fazla bir işim olmaz. Kaç şuna bir bakayım dedim yağına. Bana baktım dedi ama öyle bir yüklendim. Sökülmemiş. Belli. Söktüm ben. Parmağımı soktum, bir şey gözükmüyor. Yağ. doksan numara bir litre yağ kattım. Parmağımı soktum, yine gözükmüyor. Şöyle bir metal kablo var. Elektrik kablosu. Şu kadar vardı. Büktüm. İçine taktım. Gene yağ.